Efendim, Gaziantep'ten herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir tarifle sizlerle birlikteyiz. Gölhisar'ın meşhur kavurmasını yapacağız. yedi saniyede pişen dünyanın en hızlı kavurması. Buyurun malzemelerle tarifimize başlayalım. Gölhisar kavurma için kullanacağımız malzemeler bir buçuk kilo antrikotumuz var. Sizler isterseniz bonfile veya kontrfile kullanabilirsiniz. Hatta but kısmını da kullanabilirsiniz. dört yüz gram kuyruk yağımız var. Yine sizler isterseniz iç yağ kullanabilirsiniz. Yanında tüketeceğimiz yeşil biber, soğan, domatesimiz var ve bir miktar da tuza ihtiyacımız var. Buyurun yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Öncelikle kuyruk yağımızı doğrayarak başlayacağız. Boyutları bu şekilde olacak. Çok fazla küçük doğramıyoruz. Kuyruk yağımızı doğradık, hazır. Sırada etimiz var. Eti doğrayıp kavurmaya geçebiliriz. Antrikotumuzun sinirli kısımlarını alacağız. Burada şöyle gördüğünüz gibi sinirli bölümler var. Bunları almamız gerekiyor. Ben yumuşak diye antrikot tercih ettim. Yine dediğim gibi but kısmından da kullanabilirsiniz. Sinirini bu şekilde alıyoruz. Evet, şu an antrikotumuz hazır. Bunu güzel bir şekilde doğrayacağız. Ortadan ikiye böldüm. Edirne tava ciğerde olduğu gibi etimizi yaprak yaprak doğrayacağız. Tekrar ikiye böldüm. Bu şekilde doğrayabildiğimiz kadar ince doğrayacağız. Şöyle göstereceğim. Bu şekilde etimizi yaprak yaprak ince doğramamız gerekiyor. Bu sayede çok hızlı bir şekilde pişiyor. Etimiz hazır. Bunların hepsi bu şekilde yaprak yaprak doğradık. Şimdi sırada pişirme işlemi var. Kavurmamızı güzel bir şekilde pişireceğiz. Ocağımızı yaktık. Döküm tavamızı ocağın üzerine alıyoruz. Tavamız yeterince ısındı. Kuyruk yağını ekleyebiliriz. Kuyruk yağımızı çok hafif eriteceğiz. Yağını çıkarınca etimizi kavurmaya başlayacağız. Kuyruk yağımızı yeterince erittik. Postalarını kenara aldım. Sırada etimiz var. Yağımız çok güzel ısındı. Bu aşamada çok yüksek ateşe ihtiyacımız var. Etimizi atıyoruz. Çok fazla miktarda et atmayacağız. Ve hızlı bir şekilde karıştırmaya devam. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şu an hazır. Bunu hemen kenara aldım. Direkt çıkaracağım.
Tekrar ocağımızı kısıyoruz. Yağımız yanmasın. Bir porsiyon hazırladık. Tekrar bir porsiyon daha yapacağım. Yağımız yeterince ısındı. Tekrar etimizi atıyoruz. Yine eti çok atmayacağız. Sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Hemen eti çıkartacağız. Evet, etimizi kurutmadan çıkarttık. Şöyle göstereceğim. Gerçekten çok güzel pişiyor. Tam da yiyebileceğimiz şekilde sulu sulu. Etlerimizi çok fazla soğutmadan şöyle çok az tuz çekeceğim. Çekemiyorum. İçine tuz kalmamış çünkü. <laughs> Hatta şöyle bir parça hemen tadına bakacağım. Müsaadenizle. Bismillah. Evet, gayet yumuşak ve lezzetli olmuş. Yanına şöyle birazcık soğan domates ayarlayalım. Soğan söğüşümüz hazır. Şöyle birkaç parça da domates dilimleyeceğim. Domatesleri bu şekilde dörde böleceğim. Çeri domates kullandığım için çok fazla küçültmüyoruz. Yeşil biber koyacağım. Elimizde köy biberimiz var. Bunları bu şekilde ikiye bölüyorum. Son olarak bir tane daha biber keseceğim. Tekrar dörde böldüm. Biberimiz de hazır. Efendim, Gölhisar kavurmalarımız hazır. Yapıp deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Sıra geldi tadıma. Tadıma geçebiliriz. Etimizin tadımını yaptık ama şöyle detaylı bir şekilde tatmak istiyorum. Hani öyle derler ya, alasulu olmuş. Gördüğünüz gibi etimizin suyu üzerinde. Çok fazla bekletmeyelim. Efendim müsaadenizle. Bismillah. Evet, etimiz gerçekten çok lezzetli olmuştu. Tam kararına pişti. yedi saniyede nasıl pişer diyorsanız ama gerçekten pişiyor. İnşallah sizler de bu tarifi bu şekilde denersiniz. Bugünlük de bizden bu kadar. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın. Buradan da Gölhisar'a saygı ve selamlarımızı gönderiyoruz.